Göçmenlik Mahkemesi'ndeki Individual Hearing, yani karar mahkemesi, iltica başvurunuzun kaderini belirleyen en önemli duruşmadır. Hakim sunduğunuz delilleri, beyanlarınızı ve ülke koşullarını bu duruşmada değerlendirir. Duruşma günü zamanında gitmek çok önemlidir. Aynı saate birden fazla duruşma verilebildiği için 2-3 saat beklemek normaldir. Individual Hearing gizlidir ve sıranız gelene kadar dışarıda beklersiniz. Salona girdiğinizde bir tarafta DHS avukatı, diğer tarafta siz ve avukatınız oturursunuz. Tercüman salonda olabileceği gibi telefon veya video ile de bağlanabilir ve çevirileri kulaklıkla takip edersiniz. Hakim önce kısa bir açıklama yapar, ardından tüm delilleri kontrol edip numaralandırır. Dosyanızda ciddi eksiklik varsa pretermit kararıyla başvuru ifadeye geçilmeden usulden reddedilebilir. Bu yüzden hazırlık çok kritiktir. Her şey uygunsa duruşma direct examination, yani düz sorgu ile başlar. Avukatınız size sorular sorar ve olayları kendi ağzınızdan anlatırsınız. Sonrasında cross examination gelir. DHS avukatı ve çoğu zaman hakim beyanlarınızı test etmek için sorular yöneltir. Bu nedenle hikayenizi, tarihleri ve delilleri çok iyi bilmeniz gerekir. Duruşma tamamen soru cevap şeklinde ilerler. Uzun bir hikaye anlatmanız beklenmez. Individual hearing genellikle 2 ile 6 saat arası sürer ve gerekirse ikinci bir günde belirlenebilir. Tüm ifadeler ve deliller değerlendirildikten sonra hakim kararını ya duruşma sonunda sözlü açıklar ya da daha sonra yazılı olarak gönderir. Karar olumluysa koruma statüsü alırsınız. Olumsuz olursa removal order verilir ancak 30 gün içinde temyiz hakkınız vardır.